Bugün seninle bir ayetin günümüze bakan yönlerini ve Allah'ın sana ne dediğini konuşacağız. Allah sana şöyle sesleniyor. Bazen küçük bir iyilik yaparsan, o yaptığın iyilik sayesinde başkasının hayatı değişir ve senin yaptığın o iyilik sayesinde ben de senin hayatını değiştiririm. Allah bu iyiliği, değerini nasıl tanımlıyor Kur'an-ı Kerim'de? Maide Suresi 32. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Kim bir canı kurtarırsa bütün insanlığı kurtarmış gibidir. Bu ayet sana şöyle bir mesaj veriyor. Diyor ki, insanın hayatını, onurunu, sağlığını korumanın ne kadar değerli olduğunu hatırlarken şunu da unutma. Fiziksel bir kurtarış değil, el uzatma, onu bunalımdan, psikolojik rahatsızlıklardan, aile sorunlarından kurtar. Onu karanlıklardan, yalnızlıklardan kurtar. Mağarada karanlıklar içerisinde kalmış bir insana ışığı göster demektir. Günümüzde inananlara ve bütün insanlığa vermiş olduğu mesaj ise şudur. Tebessüm ve nasihati insanlardan esirgeme. Çünkü tebessüm de bir sadakadır. Unutma, sen küçük bir adım atarsan Allah daha büyüğüyle sana geri döner. Vesselam.